Kur'an'ı kim açıklar? Kur'an'ı açıklayan Nebi Rasul müdür? Hocalar mıdır? Yoksa onu indirmiş olan Yüce Allah mıdır? Peki bu soruya Kur'an'ın verdiği cevap nedir? Hud suresi birinci ayette Allah Teala şöyle buyuruyor.
Elif Lam Ra kitabun uhkimet ayatuhu thumma fussilet min ledun hakimin habir.
Elif Lam Ra. Bu öyle bir kitaptır ki ayetleri muhkem kılınmış, sonra da doğru karar veren ve her şeyin iç yüzünü bilen Allah tarafından açıklanmıştır. Peki açıklamayı neden Allah yapmıştır? Bunun cevabını da bir sonraki ayette buluyoruz.
Alla ta'budu illallah.
Böyle olması Allah'tan başkasına kul olmayasınız diyedir. Çünkü Kur'an'ı açıklama görevi hocalara verilseydi, bizler o hocaların yorumlarını Allah'ın sözüyle bir tutacaktık ve Allah'a itaat etmek adına onlara kulluk ve itaat eder hale gelecektik. Son olarak açıklamayı yapan Yüce Allah ise Nebi Resul'ün görevi nedir? Bunu da Allah Teala ayetin sonunda açıklıyor.
İnneni lekum minhu nezirun ve beşir.
Ben de o kitapla sizi uyaran ve müjdeleyen kişiyim. Kur'an'ın açıklanması ve Rasul. Hud suresi bir ve ikinci ayetlerde Kur'an'ı tafsil edip detaylı bir şekilde açıklayanın bizzat Yüce Allah olduğunu görmüştük. Bu gerçeği kabul etmek istemeyenler Allah'ın yanında Nebi'ye de açıklama görevi vermek için Nahl suresi kırk dördüncü ayeti delil getirmektedirler. O halde bakalım Nahl suresi kırk dördüncü ayet ne söylüyor?
Ve enzelna ileyke zikra litubeyyine linnâsi mâ nuzzile ileyhim.
O zikri sana da indirdik ki kendilerine gönderileni o insanlara açıkça anlatasın. Açıkça anlatasın şeklinde meal verdiğimiz ifade, Arapça metinde litubeyyine şeklinde geçmektedir. Peki Yüce Allah ayette litufessira, tefsir edesin diyor mu? Hayır.
Peki Yüce Allah ayette litufassile, tafsil edesin diyor mu? Hayır. Ayeti kerimede Allah Resulüne Kur'an'ı tebyin etmesi emredilmektedir. Peki tebyin etmek ne demektir? Bunu da ilgili diğer ayetlerden öğreniyoruz.
وَإِذْ أَخَذَ اللّٰهُ مِيثَاقَ الَّذ۪ينَ أُوتُوا الْكِتَابَ لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ.
Hani Allah kendilerine kitap verilenlerden söz almıştı. Onu insanlara açıklayacaksınız ve asla gizlemeyeceksiniz. Açıkça görülüyor ki tebyin bir şeyi gizlemenin zıttı, yani açıkça ortaya koymaktır. Resul'le beraber tüm müminlere verilen tebyin göreviyle ilgili bir ayete daha bakarsak konu tamamen açıklığa kavuşacaktır.
يَا أَهْلَ الْكِتَابِ قَدْ جَاءَكُمْ رَسُولُنَا يُبَيِّنُ لَكُمْ كَثِيرًا مِمَّا كُنْتُمْ تُخْفُونَ مِنَ الْكِتَابِ.
Ey kitap ehli! Kitaptan gizlediğiniz birçok şeyi size açıklayan elçimiz geldi. İşte burada da tebyin görevinin bir şeyi açık ve net bir şekilde ortaya koymak manasına geldiğini görüyoruz. O halde sonuç, tebyin bir şeyi hiçbir ekleme ve çıkarma yapmadan olduğu gibi ortaya koymaktır. Ayetler arası bağlantılar kurulup Allah'ın açıklamasına ulaştığımızda karşımıza böyle net bir sonuç çıkmaktadır. Kendi şahsi görüşlerini Kur'an'a söyletmek için kelimelere keyfi manalar verenler hakkında Allah şöyle buyuruyor.
وَإِنَّ مِنْهُمْ لَفَرِيقًا يَلْوُونَ أَلْسِنَتَهُمْ بِالْكِتَابِ لِتَحْسَبُوهُ مِنَ الْكِتَابِ وَمَا هُوَ مِنَ الْكِتَابِ وَيَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ وَمَا هُوَ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ وَيَقُولُونَ عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ وَهُمْ يَعْلَمُونَ.
Onlardan bir takımı da kitabı okuyormuş gibi ağızlarını eğip bükerler ki sözlerini kitaptan sanasınız. Ama kitaptan değildir. Üstelik bu Allah katındandır derler. Halbuki Allah katından değildir. Onlar bu yalanı bile bile Allah'a mal ederler.
Allah'ın açıklamasına ulaşma metodu. Kur'an'ı açıklamak adına bugüne kadar yüzlerce cilt tefsirler yazıldı. Ancak Kur'an'ı açıklayanın Allah olduğu gerçeği göz ardı edildi. Yüce Allah şöyle buyuruyor.
كِتَابٌ فُصِّلَتْ آيَاتُهُ قُرْآنًا عَرَبِيًّا لِقَوْمٍ يَعْلَمُونَ.
Ayetleri bilen bir topluluk için Arapça Kur'anlar halinde açıklanmış bir kitaptır.
Peki Arapça Kur'anlar halinde açıklanmıştır ne demektir? Kur'an kelimesi kara'e kökünden toplamak, bir araya getirmek manalarına gelir. Istilahi anlamda ayet topluluğu manasında kullanılmaktadır. Önceki derslerimizde Kur'an'ı açıklayanın Allah olduğunu Hud suresi birinci ayet ışığında ele almıştık. O halde Allah'ın bu kitabı Arapça ayet toplulukları şeklinde açıklamış olmasını nasıl anlamalıyız? Bu sorunun cevabı için ilgili diğer ayetlere bakmamız gerekiyor.
الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثاني تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله ذلك هدى الله يهدي به من يشاء ومن يضلل الله فما له من هاد.
Allah sözlerin en güzelini birbirine benzer ikişerli ayetler içeren bir kitap olarak indirmiştir. Rablerinden korkanların tüylerini ürpertir. Sonra onların kalpleri ve vücutları Allah'ın bilgisiyle yumuşar. İşte bu Allah'ın yoludur. Onu tercih edeni o yola yöneltir. Allah'ın sapık dediğine de kimse doğru yoldadır diyemez. Kur'an birbirine benzeyen ikişerli ayet toplulukları şeklinde kendi kendisini açıklamaktadır. İlgili bir diğer ayet şöyledir.
هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب.
Sana bu kitabı indirmiş olan O'dur. İçinde muhkem ayetler vardır. Onlar kitabın anasıdır. Diğerleri o muhkemlere benzeyen ayetlerdir. Kalbinde kayma olan kişiler fitne çıkarmak amacıyla o ayetlerden kendi zihinlerinde benzer bir ayetin peşine takılırlar ve onu tevil etmek isterler. Oysaki onun tevilini Allah'tan başkası bilmez. Ayakları yere basan alimler şöyle derler: Hepsi Rabbimiz tarafındandır. Biz buna inandık. Bu bilgiye sağlam duruşlu olanlardan başkası ulaşamaz. Tüm bu ayetlerden anlıyoruz ki bir muhkem ayeti açıklayan, ona benzeyen yani müteşabihi olan iki ayet vardır. Böylece her biri birer Arapça ayetler topluluğu olacak şekilde Kur'an kendisini açıklamış olur. Başkalarının sözünü Allah'ın sözüyle bir tutmamamız için Allah insanlara bu metodu öğretmiştir.